Önümüzdeki blok, Karaoğlan bloğu, ufuk hattında görünen dağ silsilesi, Mercan Dağları, Kavaklı Tepe. Bunun şu gördüğümüz vadi ise Ahpanos Vadisi. Ahpanos'un çıkışında Çambulak Karakolumuz var.
Altımızdan geçen vardı.
Evet, burası.
Yeni Söğüt köyü var. Çemberlitaş'ın
Evet. Biz arazideyken bu tabletler arazide
Nişancı var komutanım, Sayın Bakanım. Hem etkili mesafelerde, orta mesafeli, kısa mesafeli ve uzun menzilli.
Gözetleyiciyim komutanım.
Maşallah. Hadi bakalım, Allah kolaylık versin. Sen nerelisin?
Samsunluyum bakalım.
Neresinden?
Asubay Kıdemli Başçavuş Özkan Ünal, Sarıtaş Güçlendirilmiş Jandarma Karakol Komutanı.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Sağ olasın. Nerelisin?
Kahramanmaraşlıyım.
Neresinden?
Göksu Sayın.
Yani kış geçince eğleneceksin inşallah.
Evet.
Hadi bakalım. Kaç kardeşsin?
4 kardeş.
Gıda mühendisi.
Manisa'dayım Sayın Bakanım.
Neresinden?
Alaşehir.
Maşallah.